Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da izlenme nasıl arttırılır, dört bin saat bin abone sınırı nasıl geçilir daha kolay bir şekilde, bunları göstereceğim arkadaşlar. Birkaç tavsiye vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, kanalımıza videolarımızı düzenli yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, mesela her gün gibi veya iki günde bir, üç günde bir, dört günde bir, haftada bir, ayda bir. Yani size nasıl uygunsa o şekilde yüklemeniz gerekiyor. Yani o şekilde düzenli video yüklerseniz YouTube sizin kanalınızı daha öne çıkarır arkadaşlar. Videolarınızı ve kanalınızı ön plana çıkarır platformda. O yüzden arkadaşlar düzenli video yüklemeye dikkat edin. Bir diğer konumuz arkadaşlar, ee, videolarınızda açıklama kısmını böyle anahtar kelimeler, etiketler yazın arkadaşlar. Bu da e, YouTube'da hmm, bir, bir videonuzun daha ön planlarda gözükmesini sağlar. Ya burada açıklama kısmına yazın arkadaşlar ya da burada etiketler kısmına. Ben açıklama kısmına yazıyorum. Siz her ikisine de yazabilirsiniz veya sadece buraya, sadece oraya da yazabilirsiniz benim gibi. Bu da arkadaşlar mesela benim başlığım ne? Bilgisayar fan hızlandırma, işlemci fan hızlandırma, ekran kartı fanı hızlandırma nasıl yazmışım. Mesela biri YouTube'da fan hızını gösteren program yazdığında bile benim videom izlenmesi veya like'ı güzel bir orandaysa videomuz başta çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden etiketler çok önemli. Videonuzun açıklama kısmına etiketleri yazın arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar abone sayınızı ve izlenme sayınızı arttıracaktır arkadaşlar. Bir diğer e, izlenme sayısı ve abone sayısı arttırma yöntemi canlı yayın yapmak arkadaşlar. YouTube üzerinden canlı yayın yapmak. Canlı yayınlar gerçekten güzel izlenme saati veriyor arkadaşlar.
Ama tabii bu böyle boş boş bir canlı yayın olmaması gerekiyor. Yani izleyen biri, birileri olması gerekiyor. İzleyen bir kitle olması gerekiyor. O zaman bu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. Videolarıma şuradan analitiğe gireyim. Şuradan mesela şu videoya gireyim. Bu yayınlandığından beri dokuz yüz altı görüntülenme almış ve on sekiz virgül yedi saat arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi o video bir buçuk aydır falan kanalımda yüklü. Ve on sekiz, hadi on dokuz saat diyelim. on dokuz saat almış, bir buçuk aydır kanalımda yüklü. Bir tane canlı yayın göstereyim. üç buçuk saat canlı yayın yapmışım. Bu arkadaşlar on altı buçuk saat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir buçuk ayda on sekiz on dokuz saatte kazanabiliyoruz. üç buçuk saatte on altı saat izlenme de kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bu tabi kitleniz ne kadar çok olursa o kadar çok artar arkadaşlar. O yüzden güzel canlı yayınlar yapmaya çalışın arkadaşlar. Gerçekten faydası olacaktır. Bir diğer husus arkadaşlar, videolarınızın küçük resmi, thumbnail dediğimiz şu resimler arkadaşlar. Bunlar dikkat çekici olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben bu bir dakikalık trailer videosu olduğu için buna böyle bir resim yapmadım. Videonuzdan herhangi bir resim olmasın arkadaşlar bu. Böyle küçük resimler yapın arkadaşlar. Bunun da yapımı videosu var, kanalımda açıklama kısmına koyarım. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Onun dışında çektiğiniz videonun kaliteli olması gerekiyor arkadaşlar. Ve mesela oyun videosu çek-, çekiyorsanız izleyicinin sıkılmaması gerekiyor ve oyunun yani güzel olması gerekiyor. Güzel oynuyor olmanız gerekiyor veya farklı bir oyunda içerik olması gerekiyor. Oyunu öyle dümdüz oynayıp video çekip yüklemeyin arkadaşlar. İzlenmeniz çok olmayacaktır. Onun dışında arkadaşlar, eğitim videosu çekiyorsanız mesela videoda anlattığınız konunun, anlattığınız olayların videonun yani işe yarıyor olması gerekiyor arkadaşlar. İşe yarayan bir video çektiyseniz zaten like'ınızı alacaksınız, abonenizi alacaksınız. Eğer işe yaramayan bir video çekerseniz dislike alabilme ihtimaliniz çok yüksek. Bu da demek oluyor ki abone kasamayız, izlenme kasamayız arkadaşlar. YouTube videomuzu ön plana çıkarmaz. Bir diğer tavsiye arkadaşlar, kanal düzeni arkadaşlar. Buradan Kanalımıza geliyoruz. Burada arkadaşlar kanalı özelleştir var. Tıkladık buna. Burada gördüğünüz gibi şu kişinin gördüğü şekilde görüntüle sil diyor. Bunu yeni ziyaretçi yapalım arkadaşlar bir. Mesela yeni ziyaretçi, kanalımıza yeni gelen ziyaretçi, yani abone olmayan kişi kanalımıza girdiğinde bu şekilde görüyor arkadaşlar. Ee, geri gelelim. Geri gelen abone. Geri gelen abone de bu şekilde görüyor. Ben aynı şekilde ayarladım. Peki bunu nasıl ayarlıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz kanal özelleştire. Burada geri dönen aboneler için diyor. Buraya arkadaşlar son videonuzu koyun. Kanalınıza son yüklediğiniz videoyu koyun. Ee, burada sizde boşsa şu kalem işareti olacak zaten. Buraya tıklayıp buraya oynatma listelerinizi koyun arkadaşlar. Oynatma listesi ne diye soran olursa, oynatma listesi arkadaşlar herhangi bir videoların, yani aslında herhangi bir değil de bir grup altında videoların oluşturduğu listedir. Tabi bunu siz oluşturacaksınız. Onları buraya koyun. Hemen altına da yüklenen videoları koyun arkadaşlar. Onun dışında ee, başka burada göstereceğimiz bir şey var mı? Burada yok arkadaşlar. Ee, bir de kanalınızın burada arka plan resmi olması gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir YouTube'un verdiği resimlerden koymayın. Diğer adımımız arkadaşlar, tekrar YouTube Studio'ya geliyoruz. Bu da önemli. Buradan ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan genelden burayı Türk lirası yapıyoruz tabi. Kanala geliyoruz arkadaşlar. Burada anahtar kelimelerden buraya kanalınızla ilgili anahtar kelimeleri, aynı video etiketindeki gibi bazı kelimeleri buraya yazın arkadaşlar. Burada da yazdıktan sonra arkadaşlar kaydete basıp çıkın arkadaşlar buradan. Arkadaşlar bu tabi bir anda olacak bir şey değil. Ben ilk başlarda mesela ilk videolarımda böyle on izleniyordu, yirmi izleniyordu.
bu şekildeydi. Abone sayısı on bin, on beşti, öyle öyle. Gün gün artıyor arkadaşlar. Şu anda ciddi bir artışa geçti kanal. İnşallah devamı gelir. Bu şekilde arkadaşlar genel olarak. Bir de arkadaşlar çektiğiniz videoların başka bir yerde olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani daha önceden çekilmemiş bir video olmasına özen gösterin. Çünkü daha önceden çekilmiş bir video sizin videonuzdan daha çok izlenmiş olacak ve YouTube'da daha ön planda olacak. Bunu geçmeniz, yani geçme şansınız da var ama yani kolay değil. O yüzden işinizi garantiye alın. Daha önceden olmayan videolar çekin veya trendlerden bir video çekin. Onun dışında arkadaşlar Google A D S diye bir platform var. Buradan YouTube'da videonuzu reklam olarak verebilirsiniz. Bunun videosu da yakında gelecek arkadaşlar. Çok istek olursa. Ya isteyen olmazsa çekmem boşuna. Eğer isterseniz bunun da videosunu çekeriz. Bu da ne? Kısaca açıklayayım. Mesela video, siz bir YouTube'da video izlerken karşınıza böyle başka bir reklam çıkıyor. Video reklamı olabilir veya başka bir şey olabilir. Reklama atla deyip videoya devam ediyorsunuz mesela. Böyle bir reklam ekleyebiliyoruz. Ba- başkasının videosuna kendi videomuzu ekleyebiliyoruz bu şekilde. Belli bir ücret karşılığında. Bu da yani çok pahalı değil. beş liraya bile yapabileceğimiz bir şey. Onun dışında bir video izlerken o video bittikten sonra oynatılacaklar tarafında reklam olarak bizim videomuz çıkabiliyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bir ücret karşılığında bunu da beş liraya bile yapabiliyoruz yani. İsterseniz bunun da videosunu çekerim arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu şekilde dört bin saat bin abone bu şekilde yapılıyor. Önce biraz tabi bayağı bir sabır gerekiyor. Yani bu hemen olacak bir iş değil. Verdiğim tavsiyelere göre yaparsanız videolarınızı, kanalınızı dört bin saat bin aboneye en kolay şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.